Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ilk adım, yani insan olmak. Size ilk başta iki bin on sekiz yılı verilerine göre, suç istatistiklerine göre dört tane suç oranını vermiş oldum. Bir tanesi hırsızlık, bir tanesi yaralama, diğeri uyuşturucu imal etme, diğeri de iflas. Bunlarla ilgili. Tabii konumuz neden insan olmak? Bana uzun zamandır soruyorlar. Hocam gelişim yolculuğu diyorsun. Biz gelişim yolculuğuna nereden başlayalım? Nasıl başlayalım? Tabii ilk şey çok önemli. Çünkü bazen bir şiirin ilk mısrasını bulduğunuzda diğer mısralar adeta çorap söküğü gibi gelir. Evet, teknolojik olarak çok ilerledik. Müthiş bir ilerleme var. İnsanoğlu artık uzaya gidiyor. Evde birçok şeyi teknolojik olanaklarla yapıyoruz. Eskisi gibi evde çamaşır yıkama yok, bulaşık yıkama yok. Bulaşık makinesi var, çamaşır makinesi var. Buzdolabı var. Teknolojik olarak birçok şey bir arada ve hayatımız kolaylaşıyor. Evet, lüks içinde yaşıyoruz ama bir türlü insan olmayı beceremiyoruz. Çünkü şöyle medyaya da baktığınız zaman gasp olayları artmış, her gün haberlerde var. Tecavüz, taciz olayları artmış, haberlerde var. Onun dışında bakıyorsunuz hayvanlara işkence tüm haberlerde var. Ne oldu? Neyi kaybettik? Niye böyle oldu? İnsanlık nerede? Bu konuyu bugün detayıyla biraz işleyelim. Evet, yaşı elliyi geçenler benim gibi, nerede o eski insanlar, nerede o eski Ramazanlar, nerede o eski bayramlar diyoruz. Tabii sahi nereye gitti bu insanlar? Hepsi birden mi gittiler? Azaldılar mı? Yoksa yok oldular mı? Evet, Büyük bir bilgenin güzel bir sözü var. Cahil davula benzer. Sesi çok çıkar ama içi boştur der. Evet, cahilin sesi çok çıkar. Ama bilge olan, insan olan kendini ön plana atmaz. Hep geride durur. Yeri ve zamanı geldiğinde gereğini yapar. Tabii biz aslında suret olarak, yani dış görünüş olarak kendimize daha iyi bakıyoruz. Fakat siret dediğimiz iç dünyamız, özümüz pek önemsenmiyor. Yani devir ambalaj devri olmuş. Devir kendini nasıl anlattığın, ifade ettiğin devri olmuş. Yani söz ön plana çıkmış, konuşma ön plana çıkmış ama bir işi yapma, davranış geri planda kalmış. Acaba insanı değerli kılan, gerçekten insanı değerli kılan sözleri midir yoksa davranışları mıdır? Bunun üzerinde biraz konuşmamız gerekiyor. Çünkü iyi görünmek, iyi olmaktan çok daha fazla önemsenir hale geldi. Ne oldu? İnsanlar neden böyle oldu? İnsanlar neden insanlıktan uzaklaştı? Bununla ilgili biraz hasbihal edelim. Tabii insanlık biraz bozulunca iletişim de bozuldu. Belki birazdan size Türkiye genelinde özellikle iki bin on sekiz verilerini size sunacağım. iki bin on sekiz verilerini sizinle paylaşacağım. Nereden nerelere gelmiş, suç istatistikleri anlamında ne kadar bozulmuşuz, toplum ne kadar etkilenmiş, bununla ilgili verileri sizinle paylaşacağım. Evet, günümüzde öyle bir şeyler oldu ki doğru şeyleri yanlış, yanlış şeyleri doğru bilir olduk. iki bin on sekiz verilerine göre boşanma oranı iki yüz kırk bini geçmiş. Yani mahkemelerde onaylanan, boşanma davaları sonuçlanan kişi sayısı iki yüz kırk bin olmuş. Yani çift, iki yüz kırk bin çift boşanmış. Bu çok kötü bir durum. iki bin on birdeyken bu iki yüz on dokuz bin civarıymış. Yani neresinden baksanız bir otuz bin artış var. Bu da insanların iletişimde ne duruma geldiklerini çok güzel gösteriyor. Bizim en önemli değerimiz aileydi.
Kişinin, bebeğin gözünü ilk açtığı yer, dünyaya ilk gözünü açtığı yer aile. Demek ki ailevi değerlerimiz yavaş yavaş durumuna uğramış, bozulmaya başlamış. Aslında bu çok vahim bir tablo. Demek ki bizim insanlığımızı kazandığımız yer, ilk yer olan aile zedelenmeye başlamış. Aile denen kurum artık eski özelliğini yitirmeye başlamış. Tabii bunun nedenleri ayrı, bunlarla ilgili ayrı konuşulur ama ben sözü fazla uzatmadan acaba insan nedir, nasıl bir varlıktır? Bununla ilgili hem batıdan hem doğudan, hem bizim medeniyetimizden hem batıdan bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Birincisi Kaygusuz Abdal'ın <clears throat> birincisi Kaygusuz Abdal'ın çok güzel bir dörtlüğü var. O da şu. Bu Adem dedikleri el ayakla baş değil, Adem manaya derler, suret ile kaş değil. Evet, bu Adem dedikleri, bu insan dedikleri el ayakla baş değil, Adem manaya derler, suret ile kaş değil. Evet, Kaygusuz Abdal şunu diyor. Bu insan dediğiniz sadece dış görünüşünden ibaret değil. İnsan manaya derler, suret ile kaş değil. Evet, insanın yüzü ve kaşı, eli ve ayağı önemli değil. Dış görünüş olarak bunlar önemlidir. Evet, güzel insanı herkes sever. Yakışıklı insanı herkes beğenir. Ama önemli olan bayanlarda güzellik, erkeklerde yakışıklılık mıdır? Bu yeterli midir? Bu kadar boşanma olayları oluyorsa demek ki değerlendirmelerde eksiklikler var. O zaman buna çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii mana sözcüğü çok önemli. İnsan manadan ibaret. Yani özünden, yani iç dünyasından, yani kalbinden. Evet, insan bu kadar önemli, değerli bir varlık. Bir de Şeyh Galip'in güzel bir sözü var. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdümü dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Yani diyor ki güzelce bak kendine ki sen kainatın özüsün. Bütün yaratıkların göz bebeği olan insansın sen. Kendini suçlama, kendini kötü görme, kendini değersiz görme. Çünkü seni yaratan sana ruhundan üflemiş, seni insan suretinde yaratmış, hayvanlardan üstün yaratmış, en güzel şekilde yaratmış. O zaman buna göre Kendine bak diyor Şeyh Galip. Tabii Şeyh Galip bilenler bilmeyenler bilmiyorum, bilenler vardır mutlaka. Şeyh Galip en son Mevlevi şeyhi ya da şeyhlerinden biri. Yani kendisi Mevlana'nın tedrisatından geçmiş, o süreçten, o tarikattan gelmiş ve hem yaşam olarak hem söz olarak çok değerli bir insan, çok değerli bir şair. Evet, güzelce bak kendine ki kainatın özüsün sen, bütün yaratıkların göz bebeği olan insansın sen. Tabii mesela Batılılara baktığımız zaman Batılılar insanı ne olarak görüyor? İnsan düşünen bir hayvandır diyor. Hayvan olarak nitelendiriyor. İnsan düşünen bir hayvandır. İnsanın hayvani yönü var mıdır? Vardır. Peki insanın melekten daha üstün olan yönü var mıdır? O da vardır. O zaman insan olan meleklerden daha üstün olabiliyor. İnsanlıktan uzaklaşan meleklerden daha aşağı, hayvanlardan daha aşağı olabiliyor. O zaman acaba Kur'an-ı Kerim'de, yüce kitabımızda insanla ilgili neler var? Onları da bir dile getirmiş olalım, hatırlatmış olalım. Özellikle İsra suresi yetmişinci ayette Allahu Teala şöyle buyuruyor. Biz hakikaten insanoğlunu şan ve şeref, şeref sahibi, biz hakikaten insanoğlunu şan ve şeref sahibi kıldık. Onları karada ve denizde taşıdık. Kendilerine güzel rızıklar verdik. Yine onları yarattıklarımızın birçoğundan cidden üstün kıldık. Bir başka ayette Tin suresi dördüncü ayette biz insanı en güzel şekilde yarattık diyor. Evet, bizi yaratan bizim sahibimiz bize hangi değeri verdiğini, bizi nasıl gördüğünü en güzel şekilde belirtiyor kitabında. Bir başka kişi Sadi Şirazi, insan üç beş damla kan ve bin bir endişedir diyor. Evet, insan üç beş damla kan ve bin bir endişedir. Bu bin bir endişe neden kaynaklanıyor? Çünkü insanda ne var? Nefis var, ihtiras var, arzu var. Günümüz dönemi insanların arzularına uydukları, tamamen insanlıktan uzaklaştıkları haz ve hız devri. Buna dikkat edelim. Şöyle bir baktığımız zaman insanlar hazlarının peşine düşmüşler, keyiflerinin peşine düşmüşler, eğlencenin peşine düşmüşler. İnsanlık değerleri göz ardı edilmiş.
Başka, insanlar hızlı bir şekilde her şeye ulaşma derdine düşmüş, sabır denen şey kalmamış. Oysa bunu nasıl çözebilir diye bunu nasıl çözebiliriz diye düşündüğümüzde sevgili dostlar, bunu şu şekilde çözebiliriz. Haz ve hızı tersine çevirirsek, yani keyfin peşine gitmek yerine, eğlencenin peşine tamamen gitmek yerine, insani değerlere, yardımlaşmaya, paylaşmaya değer verirsek, aileye değer verirsek, insana değer verirsek, insanın dış görünüşüne değil, insanın karakterine değer verirsek, sanırım insanı kazanmış oluruz. Tabii insanı dışarıda aramaya gerek yok. Aslında önce kendimize bakmamız lazım. Biz iyi bir insan mıyız? Biz karakterli insan mıyız? Biz insan mıyız? Bunu iyi analiz etmek gerekir diye düşünüyorum. Tabii bu kadar mı? Aslında bu konuyla ilgili çok fazla konuşulabilir ama zamanımız dar. Çünkü çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ama bu konu gerçekten önemli. Başlangıç noktamız bu. Bir türküde de diyor ya, ben insan, ben bir insan olmaya geldim. Evet, bir türküde öyle diyor. Ben bir insan olmaya geldim. Bir başka Mevlana, Gönüller Sultanı Mevlana. Bugün Avrupa'da Mevlana en fazla okunan şairlerden, en fazla dikkate değer görülen şairlerden. Aralık ayında Şebi Aruz dediğimiz ölüm günü, vuslat gecesini binlerce insan yurt dışından gelerek izliyor. Bunun bir hikmeti vardır elbet. O zaman bizi biz yapan değerleri biraz göz önüne almamız gerek diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, Mevlana öyle diyor. Kardeşim, sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünür, gülistan olursun. Diken düşünür, dikenlik olursun. Evet. İnsan düşünceden ibaret. Nasıl düşünüyorsan osun. Önce kendimizi nerede konumlandırdığımızı iyi analiz etmemiz gerekiyor. Ben kimim? Ya da ben nasıl bir insanım? Acaba bu insan dediğimiz iyi insanların özellikleri var mıdır? Tabii ki iyi insanların özellikleri vardır. Birkaç tane sayalım, paylaşalım. İyi insan güvenilirdir. İyi insan dürüsttür. İyi insan paylaşımcıdır. İyi insan katılımcıdır. İyi insan yardımseverdir. İyi insan samimidir. İyi insan zor zamanda yarı yolda bırakmaz. İyi insan sözünde durur. Yani aslında iyi insan olmak ya da insan olmak çok da zor bir şey değil. O yüzden Bugünden itibaren gelişim yolculuğumuzun ilk basamağı, ilk adımı olan insan olmakla yola çıkalım. Bir insanlığımızı bir sorgulayalım. Acaba ben gerçekten iyi bir insan mıyım? Çünkü şikayet etmek çok kolaydır. Herkesi eleştirmek çok kolaydır. Ama kendini eleştirip, kendindeki eksikleri gidermeye çalışıp kendindeki doğruları ortaya çıkarmak çok daha zordur. İnsanın kendisiyle hesaplaşması başlı başına zordur. Şunu da unutmamak lazım. Göz bir tek kendini görmezmiş. İnsan kendine kör. Hep başkalarına bakıyoruz, hep başkalarına zaman ayırıyoruz ama kendimize bakmıyoruz. Siretimize bakmıyoruz. İç dünyamıza bakmıyoruz. Bundan sonraki süreçte inşallah önümüzdeki haftada yine insanla ilgili konuya değineceğiz. Evet, bu haftaki konumuz insan kimdir, insan nedir? Önümüzdeki hafta işleyeceğimiz konu kendini bilmek. Kendimizi nasıl bilebiliriz? Bugün itibariyle insan nedir, insan kimdir? Bununla ilgili biraz konuşmaya başladık. İlk adımı attık. Ama önümüzdeki haftadan itibaren insan kimdir'in yanına kendini bilmeyi koyacağız. Kendimizi tanımak, kendimizi bilmek çok önemli bir özellik. Zaten kendini bilen birçok şeyde hem mutlu hem başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. İlgi, destek ve yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Teşekkür ederim.